Hepinize merhaba arkadaşlar, Hobi Electro kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıkta da görmüş olduğunuz gibi KİNGSTON HyperX isimli RAM'imizin kutu açılım videosunu yapacağız. Videomuza geçmeden önce bana destek olabilmek için aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımızı beğenmeyi ve mutlaka görüş ve düşüncelerinizi bizlere iletmeyi unutmayın. Şimdi gelin videomuza geçelim.
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi RAM'imizin burada değerleri, marka, model artık hepsini koymuşlar. Kaç GB olduğu falan yazıyor. Şimdi videoda kesme işiyle uğraşmamak için ben önceden kestim, sizlere hazırladım. Bu belge arkasında zımbalı bir şekildeydi. Bu kısımda zımbalamışlar. Kingston'un garanti belgesi büyük bir ihtimal. Evet. Ve kullanım kılavuzu tarzında bir belge. Ya bu işimize yaramaz, okumayın demiyorum. Okumaktan hiçbir zaman zarar geleceğini düşünmüyorum. İsteyen arkadaşlarımız okuyabilir. Ben videonun sonrasında bunu okuyacağım tek tek. Kutumuzu da şu şekilde açalım. Şu kısımdan kestik zaten. Kutu içeriğimiz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Burada şöyle bir stand yapmışlar RAM'imize. Görmüş olduğunuz gibi HyperX. Burada bir sticker. Evet, bu bir sticker. Sticker'ımız çıkıyor. Artık bilgisayarınıza yapıştırmak isterseniz yapıştırabilirsiniz. Ayrıyeten burada RAM'in ayrı bir kullanım kılavuzu, farklı dillerde kullanım kılavuzu çıkıyor. Takılışlarını resimlerde göstermişler. Nasıl takılacağını burada resimde bizlere anlatmış. Bu yabancı olduğu için bunu okumak size kalmış. Türkçe kısmı varsa eğer okuyabilirim. Şimdi kutu içeriğimiz bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle RAM'imize bakalım. RAM'imizi yerinden dikkatlice. Vücudumuzda statik elektrik bulunduğu için RAM'imizin her yerine dokunmamaya çalışıyoruz. Şu kısımda arka kısmını şöyle sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi RAM'imiz 4 GB bir RAM.
1600 MHz değerinde ve 1.35 volt voltajında bir RAM. Notebook RAM'i. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, RAM'imiz bu şekilde. Fazla da bir anlatılacak yanı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü değerlerini sizlere aktardım. 4 GB. Yani, bu arada DDR3 bir RAM. DDR4 değil, DDR3 bir RAM. Çünkü ben bilgisayarımda DDR3 kullandığım için 4 GB bir RAM'im vardı. Ona ekleme olarak RAM'imi 8'e arttırmak istedim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi RAM'imizin yakın çekim olarak kutu açılım videosunu sizlerle paylaştım. Bu videomuz bir nevi bir sonraki videomuzun altyapısı şeklinde gerçekleşti. Bir sonraki videomuzda bilgisayarımızın termal macun değişimi ve RAM nasıl takılır onu sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzdan da haberdar olabilmek için aşağıda bulunan zilden bildirimleri açarak ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olarak haberdar olabilirsiniz. Instagram kanalımızı da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.